Evet, bunu kaçırmıştık normalde. Aha! Ne oldu? Lan! Hızlı seyahat. Biz neredeyiz ki? Buradayız. Ben bunu yapımcıya bir bildireyim ya. Bu ne böyle? Oho! Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Contraband Police 30. günden devam ediyor. Bu demek ki 30. bölüm demek. Evet, yeni yönetmeliğimiz geldi. Ünlem var. Hemen kapımızı açalım ve yönetmeliğimize bakalım. Kuzey Ortaklıkları Zirvesi. Giriş yönetmeliklerimiz değişti. Satekan'da devam etmekte olan Kuzey Ortaklıkları Zirvesi ile ilgili yeni düzenlemeler getiriliyor. Ulusumuzun doğru bir imaj çizmesi amacıyla parti, araçlarında herhangi bir hasar bulunan sürücülerin girişini yasaklıyor. Evet, hasar derken karoserinde, tamponunda hasar. Gerçi tampon hasar değil. Mesela cam kırığı, bozuk far, karoser. Acaba tampon hasar mı? Hasar olarak zannetmiyorum. Neyse, bakacağız.
Proszę od dokumentu.
Dokumenti. Gelsin. Hadi bakalım. Doğru kişi mi? Doğru kişi. Kubilay. Bu bizden ya. Kubilay. Evet, 17 Mayıs. Bakalım kaçakçımız var mı? Böyle biri var. Erkeği krallığından biri var. Sarı araçlı biri var. Erkeği krallığından değil herhalde bu. Ağır hasarlı. Ağır mı dedi yoksa normal hasar. Herhangi bir hasar olması yeterli. KDV. KDV'si de var. 5409 HO 1250. Dur bakalım. Hop, kurtarıyor. Adam bak. Adam iyi geldi be. Vallahi erkeği krallığından çat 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 çat. Zenit. Arabası farklı mı bakacağız? Arabası Zenit. Doğru ya, arabası doğru. Arabası doğru.
Bu araç temiz bu arada. Bu araç temiz. Yani geçebilecek. Herhangi bir hasarı yok. Herhangi bir hasarı yok.
Akaristańska. A.
Yok. Tamponu da var. Bakalım tampon olayını çok merak ediyorum ben. Ben tampon olayını merak ediyorum. Gelsin bakalım diğeri. Bakalım ne olacak. 310 güzel, kusursuz. Bak tam bak.
Szorek.
Arızalı araçlar gelmiyor, görüyor musunuz? Bak bizi bakalım yakalayabilecek miyiz? Ona bakıyorlar şimdi. JA 35 32 MV. Bundan sonra araç alacağım. Hızlı bir araç lazım bize, 4x4 tarzında.
Rionie burdu meno siedzenia. Već to wasza handlu?
Ya bunları niye aldık ki zaten? Hemen bunu yükle ya. Eleman.
Solek.
Maxi.
Arosko warisz.
Bunu yükle be. Sana zahmet. İşte oturarak yüklüyor işte. Böyle çalışıyor bu da. Evet şimdi arkadaşlar. Bakın 600 dolar gelecek buradan. 600 dolar. Valiz 2 tane. Çimentosu da varmış bunun. Ha, şurada mı çimentosu? Hı. Çimentosu da burada. Çimentosu da gümüşten. Şimdi 1900 artık buna bakmıyoruz. Artık doğum tarihine bakmıyoruz. O geçti. Evet, 1979. Aracımız Mikros. Mikros 26D doğru. Ama ben bunu içeri alacağım şimdi. Yok. Birleşik, bir dakika şimdi. Birleşik Raleli. Şöyle çat. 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 Gel bakalım kardeşim. Bir satın alabiliyor musun? Yok. Vodka alır. Ama ben seni içeri alayım.
Ataju, zjem rachowy.
Hadi bakalım. Oradaki fotoğraftakiyle aynısın. Hani binin üzerinde olması lazım aslında benim param şu an.
Szorek.
Göreceğiz şimdi. Daha değil. Daha değil. Şu arabayı temizledikten sonra göreceğiz.
Snego daj.
Bakalım, şunu merak ediyorum. Geldiği zaman ne olacak? Bu araç gelmiyor. Burası temizlenmediği zaman bu aracın gelmediğini anladık.
Idu at Maduro.
630 güzel. Doğru kişiyi yakaladık bu arada. Birleşik erkek krallığından biri daha var. Aa, sarı araç geldi bak. Bak sarılı. Acaba bu mu?
Snego dajnara.
Hadi bakalım. Ver bakalım şunu. Heh. Doğru kişi mi? Doğru kişi. Şimdi Aili Demir. Ali Demir. Aili Demir. Airi Demir. Bu olmaz kardeşim. Yani bu olmaz. Birleşik Rally'den geliyorsun bir de. Şimdi bir de bunun onaylı yüküne bakacağız. 4'e 3. Bak sarı araç. Yani şimdi işkillenmemek elde değil. Şunu kapat, bunu kapat. Azar V. VGA 8262 BY. Doğru. 4'e 2 mi? 4'e 3. Ha, tamam doğru doğru. 4'e 3 doğru. Bunun arkasında herhangi bir hasar yok. Hasarı yok. Hasar gördüğümüz an yapıştıracağız. Şuradan bir girelim bakalım ne varmış bu içeride.
Propsać duro wasza robotja. Ni madre broniezi tajer.
Yasal olmayan bir şey yok diyor. Oğlum ona ben karar veririm, sen değil. Ama sen giremeyeceksin ki buraya. Bir kere adın soyadın yanlış. Yani giremezsin. Azar V mi kullanıyor bu bakalım. Azar V. Evet doğru. Ama sen giremezsin. Evet giremezsin sen. Öyle bir ihtimal yok kardeşim.
Onaja, nie ta hot.
Yapacak bir şey yok. Gel bakalım diğer araç. Hızlıca. Bu arada bölüm kısa sürdüğü zaman ben ekstra bonus niteliğinde görevler yapacağım. Yani şurada birçok görev var. Hızlı seyahat noktalarımız bunlar. Hızlı hızlı buraya geçebileceğiz, gidebileceğiz.
Atajcie waliszu komandiru.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu da ülkeye giremeyecek. Bir dakika, ne eksik? Araç ağırlığına bakmamışız ya. Bak o kötü oldu.
Arosko propsza amana. Atmatur.
Hemen bunu yapıştıralım. Kırık camı var. Bu giremez zaten. Öyle bir ihtimal yok. Hemen şu giriş yönetmeliklerini işaretleyelim.
A ja prehujem ilio predom ja.
Satılık bir şey var diyor.
Madro wynieczko adat.
Sigara var mı ya? Sigara satabiliriz. Gerçi sattık biz onları. Oo tekerlek, inik tekerleği de var evet.
Duro wasza robotca. I madre broniezi tajer.
Tamam onu da aldık. Oh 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 oh. Bozuk farı da var bunun. DGS 1574 XK. Evet. Bu giremez zaten. Bu yapacak bir şey yok. Bunun şeyi yanlış. Albaraklı. Fadil Matar. Fadil Matar. Fadil Matar. Evet.
Şu varilla, bir dakika, varilla mı kullanıyordu bu? Evet. Varilla nasıl bir şey? Böyle bir şey. Doğru. Varilla doğru. Albarak'tan gelmiş. Albarak'tan hemen işaretliyoruz pasaportları. Bunlar uyumlu. Bunlarda sıkıntı gözükmüyor. Şuna da baktık mı? Baktık sanırım buna da. Eşleşme sıkıntı olmadı. Onaylı yükte 3 tane. Tamam, doğru. Ama bu giremez. Reddediyorum.
Vacho.
Yapacak bir şey yok. Hasar var. Araçlarda hasar var yani. Benlik bir durum değil yani. Satekan güvenliği için. Bak burada yazıyor. Satekan'da devam etmekte olan Kuzey Ortaklıkları zirvesinden dolayı bu. Orada zirvede alınmış bu olay yani. Benlik bir durum değil yani. Kusura bakma. Tamam mı? Kusura bakma. Camını da yaptır. Manyak.
Отойди.
Üşüyeceksin. Kış yakın. Oo, burada yıldız şey var. İn aşağı. İn aşağı kardeşim. Ver bana kartını önce. Önce bir kartını ver.
Пропшаю от документ.
Dokümenti. Ver dokümentini. Bak tavuklara bak. Kapat. Dur bakalım. Evet. Çat.
Замала мино.
Çat. İki kere de bak patlatıyor direkt. Hoppa.
Пропшаю.
Çat. Çat. Bakalım burada var mı? Çat. Çat. Oğlum her yerden bir şey çıkıyor bunun ya. Kaçırmayalım da. Oo, bunu al abicim. Şunu da al. Bak bunu da al. Bu da oynamıyor. Bu oynuyor. Sıkıntı yok onda. Oynayanlarda sıkıntı yok. Oynamayanlarda sıkıntı var. Bunda ekstra şey almamız lazım. Of, şuna bak. Çok güzel ya. Silahımız güzel bu arada. Şimdi şunun yerine bunu alalım. Şunun yerine bunu alalım. Şu an için silaha gerek yok. Aynı zamanda şunun yerine de bunu alalım. Yeterli olacaktır. Evet, gidelim. Bak dal o kadar şey yapmıyor. Etkilemiyor yani. Oo, alamıyoruz ki. Hepsini boşaltmamız gerekiyor.
Evet. Bu 3 kere de götürüyor. İşte dal bayağı bir yapacak bir şey yok.
Ada?
Dalın da ömrü o kadar.
Arosko, wariszu.
Evet. Şimdi 6360. Evet. Araç ağırlığı da sıkıntı. Aracın ağırlığı da sıkıntı. Evet, bu kadar. Bunun aynası maynası herhangi bir sıkıntısı yok başka. Motorunda var mı bak? Bak bu önemli ya. Hep kaçırıyoruz bunu. Motorunda var mı? Bak varmış. Evet, bunu kaçırmıştık normalde. Aha! Ne oldu? Lan! Hızlı seyahat. Biz neredeyiz ki? Buradayız. Ben bunu yapımcıya bir bildireyim ya. Bu ne böyle? Oho! Geldik de. O arabaya ne oldu şimdi? Görüyorsunuz değil mi? Oyunun büyük hatası. İşte bunu da düzeltmemiz lazım. Bunu da düzeltmemiz lazım. Bunu da düzeltmemiz lazım. Yapacak bir şey yok.
Nego dajnara.
Evet. Yapacak bir şey yok. O adamı almamız lazımdı aslında. Yazık oldu. Yazık oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, JJY 9348 OZ. Şimdi nereye bakacağız? Başka araba var mı? Yok. Artık son araba. Bir dakika, bir şey mi vardı orada? Tamam. Hepsinden birer tane. Doğru.
Herhangi bir hasar ülkeye girişini etkiler. Bakıyorum herhangi bir şey var mı? Farları da var. Tamponu da var. Bir sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Yani sen git ya. Şuna da baktıralım. Tamam, sen git. Haydi yürü. Haydi bakalım.
Akaristańska lišta.
Ama o hataları bildireceğim. O hataları bildireceğim. Yani düzeltirler diye tahmin ediyorum. Çok ciddi bir hata ya. Evet. Gecenin sonuna geldik. Aynı zamanda bu ne demek oluyor? Bölümün sonu demek. Kargom gelmişti. Yani yanlış kargoyu getirmişler bana. Neyse ki durum çözülecek. Evet, bölümümüzde kaldık. Uyumadan kaldık burada ya. Uyuyalım, bölüme nokta koyalım bence. Evet. Yeni bir gün, yeni bir bölüm demek. Bölüm çekerken de kargonun gelmesi ayrı bir tecrübe oldu benim için de. Ayrı bir anı oldu yani. Evet, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bay bay.